Bak sana bir kere soracağım. Eğer biraz şerefin, biraz onurun varsa doğruyu söyle. Onu sevdin mi?
Sevdim, evet.
Sırf bana inat olsun diye değil yani. Sırf onu benim elimden almak için değil, öyle mi?
Hayır. Hayır, yemin ederim ben aşık oldum.
Aşık oldun. Aşık oldun yani. Sen kimi kandırıyorsun ya? He? Senin karşında kim var? Daha o gün, sana anlattığım gün onu benim elimden almak için plan yaptın değil mi? Hayır. Mükerrem, bu ilk değil. Sen beni en başından beri kıskandın zaten. Sen benim oyuncaklarımı bile kıskandın. Kıyafetlerimi kıskandın. Arkadaşlarımı, sevgililerimi, ailemi, hayatımı, her şeyimi kıskandın sen benim. Dedim yıllar geçti. Büyümüştür, değişmiştir. Ama görüyorum ki hiçbir şey değişmemiş. İnsanın bir kere kanı bozuk olmaya görsün işte. Yazık.